Arkadaşlar iki dakikada beni birisi öldürdü. Ya kardeşim bir gelmese. Burada video çekiyoruz kardeşim ya. Allah'ım ben Pinkie Pie Tycoon'u istediğim için çok mutluyum.
Lan. Yine bedrock kırdım.
Yok artık. Ben bu arada burada video çekiyorum. Senin haberin var mı?
Bedrock kırdım.
Yok.
Oha.
Ama ben nasıl yaptığını bilmiyorum. Çok güzel para oldu. Kardeşim burada video çekiyoruz dedim mi sana? Ben burada video çekiyoruz dedim mi sana? Acaba burada video çekiyoruz demiştim mi? Acaba burada video çekiyoruz demiş miydim? Kar kanka. <laughs> Ben de lahmacun gibi senin e, bu, yok artık o Twilight Sparkle'ı mı almış? What the happened? Aa bakın erkek boyunda neden er, çok fazla erkek var? What the happened? Bakayım. Kız var, kız var. Ee, üç, üç, üç tane erkek varmış. <laughs> Ben ne bileyim, İngilizce bilmiyorum. Ha, öldü yaşasın. Tek maçinerodu.
Abi var ya, o neydi? Bedrock kırdım.
Ya at kafasını kovalamıyorsunuz. Bir bana bakın. Aha da düştü kafana taş. Beni birisi kurtarsın. Bunlar dostmuş. İkisi de aynı anda.
Anne! Anne!
Ben çok güzel parayı parayı.
Anne, Minecraft'taki kırılmaz biliyor musun?
Hadi siz de tokmakla vurayım kafasını. Da var. Aa, Twilight Sparkle var burada. Hoş geldin Twilight Sparkle. Gel buraya. Gel buraya.
Hiç kimse benim arkadaşımın evine giremez. Yoksa sen mi girdin? Ya nasıl alıyorlar ama? Sen o evin içine gir de göreyim. Gir gir. Çok inandım. Çok inandım sana. <laughs> Bismillah mı dedi o? Oh bismillah dedi. Daha demin oh bismillah dedi. <laughs> Oh bismillah. Arkadaşlar duydunuz mu? Oh bismillah dedi. <laughs> Çok iyi. Artık evime hiç kimse giremez. Bonkliler girebilir ama. <laughs> Gülüyor bir de bak hain. Haine bak haine. Haine bak haine. Twilight Sparkle'ı da öldürmüş. Ben bunu öldüreceğim, görecek günü. Evi çok büyükmüş. Kaç kat biliyor musun? yetmiş altı bin kat. Ha, benim evime gitti. Ya bana ne ya? Aa çok güzel, ferahlık. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. <laughs> Hmm. Herkes oyundan çıkartıyor. <laughs> Vay hain vay. Oh iyi olmuş sana iyi. Han kanal gibi böyle oyundan çıkartacak. Aa, bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ya kardeşim senin ayakkabılarından bıktım. Bıktım sandım senin ayakkabılarından. He, çok kötüler kokuyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hiç fazla. Arkadaşlar bunlar delirmiş. Gerçekten delirmişler. <laughs> Biz tatil yarın tatile gideceğiz. Siz gelmeyeceksiniz. <laughs> Ya nasıl ya? Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Bakalım kaç fazla işte. Böyle istiyormuş. Neden kabul etmiyor ki? Ya bir de neden param dolmuyor? Sorma sahip. Neden param dolmuyor? Ben onu bir tokmaklayayım da görsün gününü. Tavuk yapacağım sizi. Tavuk diyor bu da. Kapısına gelen hoş derir. Kapısına. İkimiz de aynı anda öldük. Bu kimmiş bakalım. O bu kızmış. What? Neden beni öldürüyorsun? Bra bra bra. Arkadaş olanlar arasın. Bana ne bana ne bana ne. Aa, oldu. O zaman neden beni dövüyorsun? Sorma sahip, sorma sahip. Sorma sahip neden beni dövüyorsun? Sorma sahip. Sorma sahip. Sevdiği için mi dövüyorsun? Sorma sahip, sorma sahip. Sorma sahip. <laughs> What? Benimkisi tablet, bilgisayar değil. Onların gibi. Bıkmalı bıkmalı bilgisayar değil. Ben bakıyorum. Zaten bu da bilgisayar gibi. Ya benim nedeni.
Gerçekten öldürüyor. Allah'ım inşallah öldürür. Beni bir Oh sonunda be. Şöyle dört kat falan. Oo mis gibi. <laughs> Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Aa bak su silahı. <laughs> Su silahı değilmiş, ışın silahıymış. Kaçın, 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 kaçın. Ana. Evet, e, what? Burada da var, burada da. What the happened? Ben şimdi vuruş işareti alabilir miyim? Ona bakacağım. İnşallah vuruş işareti alabilirim. <laughs> Çünkü çok tatlı. Aa aldım. İki yerde benim. <laughs> Oh mis. Artık çalışabilirim. Hala orası benim. What, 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 what? What the happened? Burada, burada hiç kimse yok diyor ama buraya bak. He, galiba iki yerde alabiliyoruz. Hmm. Çok güzelmiş. Ben burayı büyüteceğim şimdi. Hem oraya işaret olabileceğim. Hem de <laughs> olabileceğim. Bu gerçekten bunu yapabiliyormuş. Ben ne bileyim onu yap. Ben ben iki orucu almışım. Zaten param çok. Neden ben bunları satın almıyorum? Hadi alalım, vallahi alırsak çok güzel olur. Ya bu nedir, bu nedir? Nerede doğacağım bakalım. Kesin burada doğarım, evet. Artık benim de bir kılıcım oldu. Artık o tokmakla vurmam zorunda değilim. He, param gitmiş. Bu arada hiç kimse alamaz. Burası korun.
<laughs> Acaba iki evime de şey yapabilir miyim? Mesela ben bu evimde yaşamak istiyorum. O evi terk edebiliyor muyum? Bakalım. Bakalım. Tokmağı kim yazdırıyor? Tokmağı kim yazdırıyor? Tokma, kokma, kokma o. Kokma, koka, koka, homa. Kokma, hu. Kokma, ho. Koka, mu. Pıp pıp. Aha, sen böyle geçebiliyor musun? Artık burada değilim ya, ondan öyle olmuyor. İş öyle olmuyor. <laughs> Arkadaşlar burada bitiriyoruz çünkü ben çok üzüldüm, bir şey yaşadım. <laughs>